Evet arkadaşlar, katı hal fiziğinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kristallerde bağlanmadan bahsedeceğiz. Şimdi bir önceki dersimizde birim hücrelerden, birim hücrelerin nasıl oluştuğundan, sodyum klorürün kristal yapısından ya da silisyum ve germanyumun kristal yapısından bahsetmiştik. Şimdi bu kristallerde bağlanma nasıl gerçekleşiyor? Bu şekilleri nasıl alıyorlar? Buradan bahsedelim. Katılar kararlı yapılardır. Yani dağılmaları, erimeleri, işlem görmeleri zordur. Katıların bu kararlılığını sağlayan ve kristallerde atomları bir arada tutan etkileşimler vardır. Örneğin sodyum klorür kristali serbest haldeki sodyum ve klorür atomlarından daha kararlıdır. Katı haldeyken sodyum ve klorür atomların birbirlerini çektiği anlamına gelir. Yani atomları bir arada tutan çekici kuvvetler vardır. Aynı zamanda kristallerin enerjisinin serbest atomların enerjisinden daha düşük olduğu anlamına gelir. Kristali serbest atomlarına ayırmak için gereken enerji miktarına kristalin kohezyon enerjisi adı verilir. Atomların çekici etkileşimleri. Atomdaki eksi elektronlar ile artı yüklü proton yükleri arasında çekici elektrostatik Coulomb etkileşimi vardır. Peki bu Coulomb kuvveti neydi normalde? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Atom bir arada tutan en önemli etkendir. Elektronlar ve protonlar arasındaki manyetik ve kütle çekim kuvvetlerinin etkisi elektrostatik Coulomb kuvvetine göre daha zayıf ve ölçülemediği için ihmal edilecek kadar etkisizdir. Bir kristali oluşturan atomların, moleküllerin bağlanma enerjisi birbirinden sonsuz uzaklıkta bulunan nötr, durgun, aynı elektronik yapıya sahip serbest atomları bir araya getirmek için kristale verilmesi gereken enerji olarak tanımlanabilir. Kristali bir arada tutan nedir? Elektronların negatif yükleri ile çekirdekteki pozitif yükler arasındaki elektrostatik çekici etkileşim, katılardaki atomların, moleküllerin bir arada olmasını sağlamaktadır. Kohezyon, atomların, moleküllerin arasında ortaya çıkan bir çeşit etkileşimdir. Bir nevi tutunma süreci olarak ifade edilebilir. Camda bulunan su damlacığının cama yapışması, birbirine tutunması durumu kohezyondur.
Dikkat! Bakın. Buradaki açıklama sizi kandırabilir. Cam ile su arası Cam ile su arası adezyon, su molekülleri arası kohezyondur. Hatta onu şöyle daha açık bir şekilde yazalım. Cam ile su arası adezyon, su molekülleri arası kohezyondur. Tamam. Buraya dikkat. Manyetik ve kütlesel kuvvetlerin katıdaki kohezyon üzerinde zayıf ihmal edilebilir etkileri vardır. Kristalin oluşum enerjisindeki özel ek terimler ayırt edici durumları kategorize eder. Enerji alışverişi, Van der Waals kuvvetleri ve kovalent bağlardır. Van der Waals kuvvetlerin içerisinde neler var? İşte London kuvveti gibi kuvvetlerimiz var. De bunu lise 10. sınıfta görmüştük. Deneysel araştırmalar atomların en dış yörüngesindeki elektronların dağılımı ve iyonik atomların katı maddelerin bir arada olmasını sağladığını göstermektedir. Peki, kristali bir arada tutan nedir? Kohezyon enerjisi nedir? Kohezif enerji, serbest atom enerjisi ya da kristal enerjisi olarak geçer. Kohezif enerji kristallerin cinsine göre 1 ile 10 elektrovolt bölü atom arasında değişmektedir. Asal gaz kristallerin kohezif enerjisi 0,1 elektrovolt bölü atom civarındadır. Kohezif enerjisi katıların erime sıcaklığını, sertliğini, iletkenliğini ve benzeri birçok fiziksel durumu belirler. Burada lityum, berilyum, sodyum, magnezyum gibi birçok elementin kohezif enerjisi verilmiştir. Tabi burada bizim için önemli olan ikinci bilgiler. Yani kohezif enerji dediğimiz şunlar.
Mesela burada bakacak olursak potasyumunki bayağı düşük. En yükseğine bakalım şuradan mesela. Kim var? 7.37 var. Mesela başka dikkatinizi çeken var mı? Yok. Yani en kuvvetlisi karbondur. Hatta bu yüzden belki de elmasların sertliğinden bahsedebiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki elmaslar da karbondan oluşmaktadır. Kristali bir arada tutan nedirden devam edelim. Asal gaz atomların yarıçapına göre yeteri kadar büyük olan bir uzaklıkta olduklarını ve bu uzaklığın R ile gösterildiğini dikkate alalım. İki nötr asal gaz atomu arasında herhangi bir etkileşim var mı? Atomlar üzerinde yük dağılımının düzgün olsaydı atomlar arasındaki etkileşim de sıfır olurdu. Çünkü elektronlardan oluşan küresel bir yük dağılımının elektrostatik potansiyeli çekirdek üzerindeki pozitif yükün elektrostatik potansiyeli tarafından nötr hale getirilirdi. Bu durumdaki soy gaz atomları elektrostatik kohezyon bir araya gelemezlerdi ve yoğunlaşamazlardı. Ancak atomdaki elektronların düzgün olmayan dağılımları ile oluşturdukları dipol momentleri, dipol neydi? Yönlü ya da küçültelim tekrar, yüklü momentleri ne dedik? Dipol oluşturdukları dipol momentleri birbirlerini indükler ve indüklenen momentler atomlar arasında çekici bir etkileşim veya kohezyona neden olur. Yani şöyle bir şey var. Şimdi yüklü nesneler yüksüz nötr nesnelerin yük dağılımını etkileyerek bunları ne yapıyorlar? İndüklüyorlar. Yani yüklüymüş gibi bir hale getiriyorlar. Buna biz indükleme diyorduk. Tamam. Bunu da yine nerede gördük? 9. sınıf ve 10. sınıfta bağlar konusunda işledik. Dipol dipol bağlar, indüklenmiş dipol dipol bağları gibi.
Katılarda atomların bağlanma türleri. Birinci dereceden etkili bağlanma. Bunu da dediğim gibi 9. sınıfta anlattık. Neydi? İyonik bağlanma. Kiminle kimin arasındaydı? Metal, ametal arasındaydı. Kovalent bağlanma. Ametal, ametal arasında. Metalik bağlanma. Metal, metal arasındaydı. İkinci derece bağlanmalar da yani zayıf bağlanmalar Van der Waals'lardı. Neydi bunlar? İşte dipol dipol, dipol indüklenmiş dipol, dipol ya da neydi? London. Diğer adıyla indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol şeklindeki bağlardı. Atomlar arasındaki potansiyel enerji R konumuna bağlı olarak çekici potansiyel enerjiler ve itici potansiyel enerjiler olarak ikiye ayrılıyor. Burada pozitif bir yükün çevresinde elektrik potansiyelinin değişimi düşey ekseni üzerinde çizilmiştir. Negatif yükün çevresinde potansiyel ise bir çukur şeklini alacaktır. Sağdaki kırmızı eğri elektrik potansiyelinin yani 1 bölü R'nin değişimini göstermektedir. Survey adlı fizik kitabında bundan bahsedilmiş. Bu da oradan alınmış. Kristallerde bağlanma türleri. Argon kristali Van der Waals bağıyla bağlanıyor. Büyük bir ihtimal burada London var. Sodyum kristalleri metalik etkileşimle bağlanıyor. Sodyum klorür iyonik etkileşimle. Elmas kristali karbonların kovalent bağıyla bağlanmış oluyor. Kapalı elektron kabuklu nötr atomlar yük dağılımlarındaki dalgalanmalarla bağlantılı Van der Waals kuvvetleri tarafından zayıf bir şekilde birbirlerine çeker. Elektronlar alkali atomlardan halojen atomlarına aktarılır ve lastikten kaynaklanan iyonlar, yani etkileşimden kaynaklanan demek istemiş burada. Pozitif ve negatif iyonlar arasındaki çekici elektrostatik kuvvetler tarafından bir arada tutulur. Valans elektronları pozitif iyonları dağıldığı ortak bir elektron denizi oluşturmak için her bir alkali atomdan alır. Nötr elektronlar daha doğrusu nötr atomlar elektron yörüngelerinin dağılımlarının örtüşen kısımlarını birbirine bağlar. Hidrojen bağı olması için ne gerekiyordu? Fon gerekiyordu. Fonlar arasında ne bağı vardı? Hidrojen bağı. Buradaki F başka bir FHF'deki şuraya bağlanıyor. Aslında bu böyle ifade edilmez. Silelim. FH kendisi bir moleküldür. Diğer bir FH'a bağlanacak olur. Buradaki H ile buradaki F arasındaki bağ bizim hidrojen bağımız olmuş olur. Atomların birbiriyle bağlanması. Burada yine bunların enerji dağılımları verilmiş. Bunu birçok makaleyi açtığınızda, katı hal fiziği ile alakalı birçok makaleyi açtığınızda buna benzer çizimler görebilirsiniz. Kristallerde Van der Waals bağları, etkileşme potansiyel enerjisinin incelenmesi. R, R0 bölgesinde R sonsuza giderken potansiyel enerjisi sıfıra gidecektir. R, R0 bölgesinde ise R sıfıra giderken potansiyel enerjisi sonsuza gidecektir. R, R0'a eşit olduğu zamanlarda potansiyel enerji minimumdur. Bu konumda denge konumu denir. Denge konumunda potansiyel enerji eksi V0 ile gösterir. Eksi V0 sıfırdan küçük olduğu için bu durumda sistem kararlıdır denir. Burada asal gazların kristallerin özellikleri verilmiş. Bunların sıfır basınçtaki atom uzaklıkları, enerjileri, erime ve kaynama noktaları verilmiştir.